Bu sezon beklentileri karşılayamayan Fenerbahçe gösterdiği performansla taraftarını üzdü. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilen koronavirüs salgını sebebiyle liglere verilen arada takımlar gelecek sezon için transfer çalışmalarını da başlattı. Bu doğrultuda İngiliz ekibi Derby County, Fenerbahçe'nin genç yıldızı Ferdi Kadıoğlu için yüksek bir teklifle Sarı Lacivertlilerin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Finansal fair play kıskacı yüzünden transfer yapmakta güçlük çeken ve eli kolu bağlanan Fenerbahçe'ye Ferdi Kadıoğlu piyangosu. Geçtiğimiz transfer döneminde genç yıldız adayı için Sarı Lacivert takımın kapısını çalan Derby County transferden vazgeçmiş değil. İngiltere'de yayın yapan Derby Telegraph'ın haberine göre Fenerbahçe eski teknik direktörü Philip Cocu'nun çalıştırdığı İngiltere Championship League ekibi Derby County, Sarı Lacivertlilerin genç yeteneği Ferdi Kadıoğlu'nun transfer listesine aldı. Haberde Derby'nin Ferdi için Ocak ayında 4,5 milyon sterlin tutarında bir teklif yapıldığı, ancak bu teklifin Sarı Lacivertliler tarafından reddedildiği belirtilirken yeni teklifin 13 milyon sterlin olacağı vurgulandı. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Derby County kulüp tarihinin en pahalı transferini gerçekleştirmiş olacak. Fenerbahçe'nin 2018'in Temmuz ayında Hollanda ekibi Nijmegen'den 1,4 milyon euroya transfer ettiği 20 yaşındaki oyuncu bu sezon sarı lacivertli formayla 23 maçta görev alıp 4 gol attı ve 3 asist yaptı. Fenerbahçe ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açıp videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Evde kalın. Kendinize dikkat edin.